Değerli basın mensupları, saygıdeğer vatandaşlarım, muhterem Amasyalı hemşehrilerim, sizleri sevgi, saygı, muhabbetle selamlıyorum. Basın açıklamamın hayırlı olmasını diliyorum. 2023 yılımızın yeni bir basın açıklamamın hayırlı olmasını diliyorum. Değerli basın mensupları, basın açıklamamın başında 2002 yılında AK Parti iktidarı lideri Recep Tayyip Erdoğan ile şahlanmış, Türkiye Cumhuriyeti bütçesi milletine hizmetle buluşmuş, çalanlardan da çaldıranlardan da hesap sorulmuş ve 2022'ye kadar gerçekleştirilen hizmetler, gerçekleştirilen projeler, yapılan yatırımlar ile geçmiş 70 seneye misli misliyle farklar atılmış, büyük bir gururla, onurla 2023 yılına girmiş bulunmaktayız. 2023 yılının ülkemiz, milletimiz, ümmetimiz için hayırlı olmasını, hayırlara vesile olmasını Yüce Rabbimden niyaz ediyorum. 2023 yılında gönlümüzdeki güzelliklerin ve umudun hiç tükenmemesini, her türlü sıkıntı ve kederden uzak, huzurlu, sağlıklı, mutlu, bol bereketli bir Türkiye yüzyılında başımızda dünya lideriyle beraber yürümeyi diliyorum. Bugüne kadar biz durmadık, milletimiz de durmadı. Bundan sonra da durmak yok, yola devam diyor. Milletimizi, Amasyalı hemşehrilerimizi sevgi, saygı, muhabbetle tekrar selamlıyor. 2023 yılını tebrik ediyorum. AK Parti hükümeti olarak herkesin sağlık hakkının korunduğu, kaliteli sağlık hizmetine kolayca erişebildiği bir sağlık sistemi kurduk. Son 20 yılda 738'i hastane olmak üzere 3992 sağlık tesisini tamamlayarak milletimizi, ülkemiz insanının hizmetine sunduk. Şu an Sağlık Bakanlığı bünyesinde 953'ü hastane, 8000'i aile sağlığı merkezi olmak üzere toplamda 14.000'i aşkın sağlık kuruluşuyla milletimize hizmet vermekteyiz. Değerli basın mensupları, bu arada Amasya'mızda yapımı planlanan 600 yataklı eğitim ve araştırma hastanemizin proje çalışması bitmek üzeredir. Yetkili ağızlardan bugün aldığım bilgilere göre hastanemiz ihale aşamasından sonra Nisan ayı içerisinde hayırlısıyla inşallah temeli atılacaktır.
20 yılda 680 mobil sağlık ekibiyle 5 milyon 306 bin kişiye sağlık hizmeti sunulmuştur. Halk sağlığı hizmetleri kapsamında 225 Sağlıklı Hayat Merkezimizde 16 farklı hizmet türünde hizmet verilmektedir. 325 tarama merkezi ve 39 mobil kanser tarama aracı ile kanser tarama hizmetleri yine Sağlık Bakanlığımız tarafından yürütülen faaliyetler arasında yer almaktadır. Önümüzdeki yıl ile, yani bu yıl içerisinde ise Allah nasip ederse 45'i hastane olmak üzere 177 tesisin yatırımı planlanmaktadır. 1 milyon 347 bin sağlık çalışanı, 184 bin hekim, 27 bin aile hekimi ve aile sağlığı çalışanı ile vatandaşlarımızın daha kaliteli sağlık hizmetinden yararlanması için büyük bir çaba sarf edilmektedir. Son olarak Sağlık Bakanlığımızın ilan ettiği 85 bin personel alımının 42.500 kişisi 2022 yılı sonu itibariyle gerçekleşti. Dezenformasyon haberler ile kamuoyuna sunulan bilgilerin balon olduğunu ispatlar nitelikte bu yıl kamudan istifa eden toplam uzman hekim ve hekim sayısı 4194 olurken istihdam edilen uzman hekim ve hekim sayısı 23.713'e ulaşmıştır. Elbette ki Türkiye Yüzyılı'nın medarı iftiharı hizmetlerimizden biri olan şehir hastanelerimizden bahsetmeden geçemeyeceğim. İleri ve son teknolojiye sahip şehir hastanelerimizin yapımı tamamlanarak milletimizin hizmetine sunduk. Sağlık ve hizmet alanında ülkemize çağ atlatmış 19 şehir hastanemizde 25.027 yatak kapasitesiyle halkımıza hak ettiği sağlık hizmetleri sunulmaktadır. Sadece hastalarımız değil, refakat eden yakınlarını da düşündük ve en az ev konforunda olanaklar sunularak hastası ile rahat bir şekilde ilgilenmesini de sağlanmıştır. Yapımı devam eden hastanelerimizin açılmasının ardından toplam 33 şehir hastanesi ile 43 binden fazla yatak kapasitesi ile hizmet verilmeye devam edilecektir. Ayrıca yoğun bakım olarak yatak sayısını da tam 28 kat artırarak 24 binin üzerine çıktığını da belirtmek isterim. Yaşamı tehdit eden sağlık sorunları nedeniyle uzun süreli tıbbi bakım ihtiyacı olan hastalarımızın son anlarına kadar desteklenmesi amacıyla kurulan palyatif bakım merkezi yatak sayısını da 6242'ye çıkarmış bulunmaktayız. Değerli basın mensupları, Türkiye'de olduğu kadar küresel sağlık hizmeti anlamında da yaptığımız çalışmalar takdire şayandır. Öncelikle dünyanın hiçbir yerinde hasta vatandaşlarımızı yalnız bırakmadık. Çeşitli sebeplerle yurt dışında bulunan 138 ülkedeki 90 binden fazla vatandaşımızın hava, kara ve deniz köprüleriyle ülkemize gelişlerini sağladık. Ambulans uçaklarımızla kıtaları aşarak 185 hasta vatandaşımızı ülkemize getirdik. 12 ambulans helikopteri, 3 ambulans uçağı ve 3245 acil sağlık istasyonu ve 5835 ambulans ile en acil ve en hızlı şekilde vatandaşlarımızın yanında ve hizmetinde olduk. Bugüne kadar 57 bin hastanın hava ambulansıyla, 31 bin hastanın deniz ambulansıyla, 2022'nin 10. ayı itibariyle 6 milyona yakın hasta vatandaşımız kara ambulanslarıyla taşınarak tedavi görecekleri hastanelere ulaştırılmıştır. Covid-19 salgını süresince aşı tedariki sağlayan ilk ülkelerden biri olduk ve vatandaşlarımıza kendilerinin tercih edecekleri farklı teknolojiyle üretilen Covid-19 aşılarının alternatiflerini de sunduk. 8 ayrı klinik araştırması, 1000 kişilik saha ekibi, 41 hastane ve 28 ilin koordinasyonunda Türk bilim insanlarımız tarafından 2 yıl gibi kısa bir sürede yerli ve milli aşımız olan Turkovac'ı geliştirdik, ürettik ve ticarileştirdik. Türk aşısı Turkovac'ın faz 3 çalışması ara sonuçlarına ilişkin makale 4 Kasım 2022 tarihte uluslararası hakemli dergide yayımlanarak bilim literatürüne girdi. Uluslararası bilimsel camiada rüştünü ispat eden aşımıza emeği geçen herkese teşekkür ederim. Başarılarıyla onlar kadar da gururlu olduğumuzu özellikle dile getirmek istiyorum. Koronavirüs ile etkin mücadelemizde 1008 er yataklı 2 acil durum hastanemiz devreye alınmış, 162 ülke ve 14 uluslararası kuruluşun mücadelesine katkı sağlanmış ve 51 ülkeye de tıbbi destek sağlanmıştır. Hastalığın yayılmasına engel olmak ve halkımızı korumak amacıyla 143 milyon 371 bin 272'nin üzerinde PCR testi ve 152 milyon 196 bin 861 doz aşı uygulaması gerçekleştirilmiş. Aynı zamanda virüsün tam varyantlarını teşhis edebilecek kamu eliyle ruhsatlanan ilk tanı kiti olma özelliğini taşıyan yerli ve milli tanı kiti geliştirilerek ve ruhsatlandırılmıştır.
Sağlıkta dijitalleştirme konusunda Türkiye birçok ülkenin hayal bile edemediği bir konuma ulaşmıştır. Hayat eve sığar, yani HES koduyla birçok ülkeye örnek olunmuş, HES uygulamasıyla risk haritasını cep telefonlarına yüklenmesi ve dijital aşı pasaportuyla vatandaşlarımızın güvenli seyahat etmesi sağlanmıştır. Kişilerin kendisine ait tüm sağlık bilgilerine tek bir yerden erişim imkanını sağlayan e-Nabız kişisel sağlık sistemi ile 68 milyonun üzerinde vatandaşımız sisteme kayıt olmuştur. Yoğun bakımda sadece kapasite artışı sağlamakla kalmadık. Haziran ayından itibaren yoğun bakımdaki hastalarımızın sağlık bilgilerini e-Nabız üzerinden günlük olarak yakınlarıyla paylaşılması ve bilgilendirme yapılması sağlanmıştır. Ayrıca Engelli Sağlık Kurulu raporu, çocuklar için özel gereksinim raporu, Milli Savunma Bakanlığı ve Jandarma Genel Komutanlığı personeli, aday ve öğrenciler için düzenlenen Sağlık Kurulu raporları e-imzalı olarak düzenlemeye başlanmıştır. Bu projeyle vatandaşlar ve kurumlar e-Devlet, e-Nabız üzerinden raporlarını görüntüleyebilmekte, ayrıca e-arşiv olarak e-rapor sisteminde depolanmakta, böylece kağıt israfının da önüne geçilmiştir. Tedavisi mümkün olmayan nadir hastalıklar için de bilim insanlarımızın çalışmalarını tüm hızıyla devam edilmektedir. İlaç ve tanı geliştirme çalışmaları devam ederken nadir hastalıklar eylem planı ile interaktif video temelli otizm taraması kapsamında 2 milyon 264 bin çocuğa ulaşılmış, çok disiplinli çocuk ve genç ruh sağlığı hizmet birimleri ÇÖZGEM 3 ilde pilot olarak uygulanmaya geçilmiştir. En kısa sürede ülke genelinde yaygınlaştırılması için de çalışmalar sürdürülmektedir. Genetik bir rahatsızlık ve çok hassas bir konu olan SMA hastalığı için de hassasiyetle gerçekleştirilen çalışmalar ise evlilik öncesi SMA taşıyıcı tarama programı başlatılmış ve bu program kapsamında SMA hastalığı taşıyan bireylerin doğacak çocuklarının hasta olup olmadığı evlilik öncesinde teşhis edecek kitler geliştirilmiştir. 433.503 kişinin SMA taraması da gerçekleştirilmiştir. 433.503 bebek SMA aşısından taranmış ve 77 bebeğe SMA tanısı konulmuş, en kısa sürede de tedavilerine başlanmıştır. Sağlıkta gelişmişlik endekslerinden biri olan anne ölüm oranı ve bebek ölüm hızı düşürülmüş, ayrıca doğumda beklenen yaşam süresi de 78,6'ya çıkarılmıştır.
Erken teşhis ve tedavi ile kalıcı sakatlığın önüne geçmek için yapılan tarama programlarında başarılı oranımız %99'dur. Sağlık çalışanlarımıza yönelik şiddet suçları katalog suçlar kapsamına alındı ve iyi hal indirimi de kaldırılmıştır. Ayrıca %50 oranında da ceza artırımı getirilmiştir. Organ ve doku bağışıklığı ile ilgili kampanyalar ile gönüllü bağışlayıcı sayısı 633.881'e, personel sayısı ise 10.372'ye yükseltilmiştir. Ülkemizdeki sağlık sektöründe görev yapan her kademedeki sağlık emekçilerimize emek, ilgi, özveri ve fedakarlıklarından dolayı teşekkür ediyor, iyi ki varsınız diyor ve saygılar sunuyorum.